Evet arkadaşlar, şimdi nevzine tatlısı yapacağız. Kayseri'nin meşhur tatlısı. İlk önce malzemelerimiz ilk, e, iki buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı su, üç dört e, damla da limonumuz var. İlk etapta bunlarla başlayacağız. Şekeri döktük şu anda. Şu anda suyu ilave ediyoruz. Sonra da e, üç dört damla limonumuzu da ilave ettikten sonra koyuyoruz şerbetimizi. Evet, şimdi şerbetimiz kaynadı. Şimdi pekmezimizi ilave edeceğiz ve soğumaya bırakacağız. Evet, şerbetimiz şu anda hazır. Şimdi şerbetimiz şu anda hazır. Şu anda hamurumuzu hazırlamaya gidiyoruz. Evet, şimdi malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağımız, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı sütümüz, bir yemek kaşığı sirkemiz ve kabartma tozumuz, üç su bardağı unumuzu da e, ilave ediyoruz. Daha isterseniz buna e, ceviz ve tahin de katabilirsiniz. Biz tercih etmedik. Biz bu şekilde yapacağız. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. İlk önce tereyağımızı koyuyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra sütümüzü ekliyoruz. Sirkemiz, kabartma tozumuz. İsraf etmeyelim. Tamamını kullanalım. Ve unumuzu ilave ediyoruz. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. İyice hamurumuz olgunlaşana kadar yoğuracağız. Evet, hamurumuz şu anda tamam. En son hali bu şekilde olacak. Şimdi bunları tepsiye yayacağız. Evet, şimdi hamurumuzu borcamımıza alıyoruz. Güzelce elimizle böyle yedirerek her tarafa yayıyoruz.
Evet, şimdi e, şeyimizin, tatlımızın üzerine şeker veriyoruz çatalla bu şekilde. Daha sonra yüz seksen derece fırında yarım saat otuz dakika pişireceğiz. Evet, tatlımızı şu anda fırına sürüyoruz. otuz dakika sonra çıkaracağız tatlımızı. Evet, tatlımızı şu anda kesiyoruz. Evet, şimdi şerbetimizi ilave ediyoruz. Üzerine yedirerek. Evet, tatlımızı şimdi şerbetini verdik. Soğumaya bırakacağız. Evet, tatlımızın son hali budur. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.